Hocam şimdi buralarda yemek doluyor. Bu sarı kutuların içinde bir motor var. Hem de yemek doluyor. Motor şu çarkları döndürüyor. Çarkların döndürdüğü ipte, ipin üstünde köpeklerin kaseleri var. Diyelim ki köpek gelmedi ve yemeğe gelince soğuyacak veyahut da e, dökülecek diyelim bir etkiden dolayı. Diğer köpekler dökecek veyahut da. Hocam onun içinde e, kaselerin her birinde kulübeleri gözetleyen kameralar var. Minik kamera. Köpeğin termal kameralar. Termal kameralar köpeğin ısısını görünce kase, o kaseyi yemek doldurmak için sarı kutulara gelecek. Oradan dolup köpeğin ayağına gidecek. Bu kadar. Teşekkürler.
Yeter mi?
Merhaba hocam. Ee, size yaptığım projeyi anlatacağım. Burası bir metro durağı. <clears throat> İnsanlar burada bekliyor. Ee, sonra burada köpekler var. Bu köpek, bu kedi. Burada iki tane çocuk var. Bir tane kadın, bir tane adam var. Burada metro var. Burası metronun camları. Bu metronun kapısı, bu kapı kolu. Bu metronun ön tarafı. Bunlar da metronun rayları.